Merhabalar, bugün kantaron yağı, fakat bu short'ta her şeyi anlatamıyoruz. Eğer abone olursanız kantaron yağını paylaşacağım. Yağ ve çayını yapacağım. Yararları, zararları neler? Kantaron vücut için yapılan güneşte 3 haftadan 1 aya kadar güneşte tutup bekletebilirsiniz. Kavanoz ağzı kapakla kesinlikle kapatılmaz ve bir bez tül ile kapatılması gerekir. Ve güneşte bekletilir. Bir de içmek için kantaron yağı yapılır. Bu da güneşte değil, sadece gölgede bekletilir. Kantaronun üzeri geçecek kadar zeytinyağı üzerine doldurulur ve bekletilir. Kantaron özellikle yanıklar, yaralar, kanamaları durdurur. Fakat içildiği zaman da tabii bu gölgede yapılan kantaron yağıdır. İçilir, mide ülserlerini de geçirir. Günde suyun içerisine 3 defa 3'er damla şeklinde içebilirsiniz. Abone olalım, ayrıntılı şekilde dinleyelim. Merhabalar, bugün kantaron